Arkadaşlar bugün size şehir merkezindeki dairemizi tanıtacağım. Bugün itibariyle dairemizi satışa çıkardık. Dairemizi gezelim. Bir taraftan, bir taraftan da özelliklerinden bahsedeyim. Bu dairemizin içerisi sıfırdan yapıldı. Tadilatlı bir şekilde satılıyor. Dairemizde toplam üç oda, bir salon, bir bağımsız mutfak var. iki adet balkonu var. Balkonlardan biri burada. Diğeri de e, buradan görünüyor. Mutfak ve salonla bağlantılı olan balkon. Kapıları, banyosu, V C'si, ıslak zeminler komple yenilendi. iki adet banyosu var. Herhangi bir masraf etmeden içerisine taşınabilirsiniz. Şehir merkezine yakın olmak isteyen, temiz bir dairede oturmak isteyen müşterilerimiz burayla ilgilenebilirler. Kapısı da yenilenmiş. Kapıyı da şöyle göstereyim. Ortada bir adet vestiyerimiz var, hazır durumda. Şöyle salonumuzu bir daha gezelim. Buradan bir balkona sürgülü bir kapı açılmış. Yine mutfağı aktif bir şekilde buradan kullanabilirsiniz. Ankastre ocak için uygun. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere.